Selamlar arkadaşlar. Son bölümde itaat manipülasyonundan bahsetmiştim size. Ve bu podcast'te aldığım tepkilerden dolayı şunu fark ettim. Birçok erkeğin toksik kadınların kendilerine ne tür manipülasyonlar yapabileceğini bilmeye ihtiyacı var. O yüzden bu bölümde başka bir manipülasyondan bahsedeceğiz ve ben bu manipülasyona duygusal şantaj manipülasyonu diyorum. Hemen hemen her erkek bir miktar da olsa bu manipülasyonu yaşamıştır. Peki nedir bu manipülasyon? Duygusal şantaj, erkeği suçluluk, korku veya bağlılık hisleriyle kontrol etme yöntemidir. Toksik bir kadın eğer beni gerçekten sevseydin bunu yapardın ya da bensiz sen ne yaparsın ki gibi ifadelerle erkeği kendi isteklerine boyun eğmeye zorlar. Erkeği eğer isteklerine itaat etmezse üstü kapalı bir şekilde ya da açıkça sevgisini ve ilgisini geri çekmekle tehdit eder. Ayrılmakla ve terk etmekle tehdit eder. Bazen gerçekten ayrılır ve sizi birkaç gün süründürdükten sonra geri gelir. Hatta çoğu zaman sizi tıpkı bir köpeği eğitircesine terbiye edip isteklerine boyun eğmenizi sağlayabilmek için ödül ceza tekniğini uygular. İstediği davranışları gösterdiğiniz ve istediğiniz şeyleri yaptığınız zaman sizi ilgi ve sevgi göstererek ödüllendirirler. Hoşuna gitmeyen bir şey yaptığınız zaman ise tamamen soğuk ve ilgisiz davranarak sessizlikleriyle size işkence ederler. Siz de sürekli somurtan ve soğuk davranan bir kızla birlikte olmaktan kafayı yersiniz. Yüzünde yeniden güllerin açması için her şeyi yapabilecek bir hale gelirsiniz ve böylelikle duygusal şantaj başarılı olmuş olur ve kadın sizi bir oyun hamuru gibi istediği şekle sokar. Bu taktik erkeğin duygusal hassasiyetlerini hedef alır. Hangi alanda hassassanız, nerede travmalarınız varsa kadın usulca bu travmaları teker teker tespit edip sizi manipüle etmek için kullanacaktır. Örneğin diyelim ki anneniz babanızı siz küçükken başka bir adam için terk etti. Siz de annesiz büyüdünüz. Bu yetişkinliğinizde hayatınıza giren her kadının sizi terk edip gitmesinden korkmanıza sebep olmuş olsun. Manipülatör bu zayıflarınızın kokusunu anında alır. Hatta sizinle bu yüzden birlikte olur ve sizi yeterince aşk bombardımanıyla tamamen savunmasız bir hale getirmeyi başardığında bu korkunuzu sizin üzerinizde mutlak hakimiyet elde etmek için kullanacaktır. Manipülatör erkeğin sevgi, sadakat veya koruma gibi doğal eğilimlerini sömürerek onun davranışlarını şekillendirir. Buysa erkeğin kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atmasına neden olur. Örnek senaryo, Mert diye birisini hayal edelim. Mert otuz otuz yaşında bir teknoloji firmasında orta düzey bir yönetici olarak çalışan hırslı bir profesyonel olsun. Kariyerinde yükselme hedefiyle Mert uzun saatler çalışıyor, önemli bir proje teslim tarihine hazırlanıyor ve ekibini motive etmek için yoğun bir çaba sarf ediyordur. İş yerinde geçirdiği zaman onun için sadece bir geçim kaynağı değil, aynı zamanda kişisel tatmin ve öz saygısını güçlendiren bir alandır. Ancak Mert'in sevgilisi Ayşe, bu yoğun dönemde Mert'in kendisine yeterince zaman ayırmadığını düşünmeye başlar ve bu durum ilişkilerinde ciddi bir gerilim yaratır.
Ayşe, Mert'in iş temposunun arttığını fark ettiğinde başlangıçta anlayışlı gibi görünür. Ancak birkaç hafta içinde Mert eve geldiğinde veya telefonla konuştuklarında Ayşe'nin tavırları değişmeye başlar. Bir akşam Mert uzun bir günün ardından eve döndüğünde Ayşe ona sitemkar bir şekilde "Beni tamamen unuttun değil mi? İşin benden daha mı önemli?" der. Mert yorgun olmasına rağmen Ayşe'yi sakinleştirmek için durumu açıklamaya çalışır. "Ayşe, bak bu proje benim için çok önemli. Sadece birkaç hafta daha yoğun olacak, sonra rahatlarız." Ancak Ayşe bu açıklamayı kabul etmez ve "Eğer beni gerçekten sevseydin benimle vakit geçirmek için bir yol bulurdun" diyerek Mert'i suçlu hissetmeye iter. Bu tür yorumlar zamanla sıklaşır. Ayşe Mert'in işten geç geldiği her akşam ya da bir iş toplantısı için şehir dışına çıktığında "Beni ihmal ediyorsun, başka biri olsa senden çoktan ayrılırdı" gibi ifadelerle Mert'in duygularını manipüle eder. Mert başlangıçta bu yorumları ciddiye almasa da Ayşe'nin sürekli sitemleri ve duygusal tepkileri onu derinden etkiler. Ayşe'nin bir keresinde gözyaşları içinde "Bensiz daha mutlu olursun herhalde madem işin bu kadar önemli" dediği bir olay Mert'in suçluluk duygusunu zirveye taşır. Mert bu sözler karşısında kendini hem çaresiz hem de suçlu hisseder ve Ayşe'yi kaybetme korkusuyla onun taleplerine boyun eğmeye başlar. Bu durum Mert'in iş yaşam dengesini ciddi şekilde bozar. Ayşe'nin isteklerini karşılamak için Mert önemli iş toplantılarını iptal eder, projelerine ayırdığı zamanı azaltır ve hatta bir terfi fırsatını riske atar. Örneğin bir akşam Ayşe'nin "Bu akşam dışarı çıkmazsak bu ilişkinin bittiğini düşüneceğim" demesi üzerine Mert ertesi sabah sunması gereken kritik bir raporu tamamlamak yerine Ayşe ile dışarıya çıkar. Bu karar iş yerinde performansının düşmesine ve ekibinin ona olan güveninin sarsılmasına neden olur. Mert kendi kariyer hedeflerini ikinci plana atarken Ayşe'nin sürekli artan talepleriyle başa çıkmaya çalışır. Ayşe, Mert'in fedakarlıklarını takdir etmek yerine daha fazla ilgi ve zaman talep eder. Hatta Mert'in arkadaşlarıyla geçirdiği zamanı bile sorgulamaya başlar. Zamanla Mert'in özgüveni ve kendi ihtiyaçlarına odaklanma yeteneği zayıflar. Ayşe'nin "Senin için her şeyi yapıyorum, sense beni sürekli hayal kırıklığına uğratıyorsun" gibi yorumları Mert'in kendi değerini sorgulamasına yol açar. Mert bir noktada kendini sürekli özür dilerken bulur. Hatta Ayşe'nin ruh halini düzeltmek için kendi hobilerinden ve sosyal çevresinden vazgeçer. Örneğin yıllardır haftada bir arkadaşlarıyla oynadığı basketbol maçlarına gitmeyi bırakır çünkü Ayşe bu akşamları bizim zamanımız olarak talep eder. Mert bu süreçte kendi kimliğini ve mutluluğunu yavaş yavaş kaybeder, tamamen Ayşe'nin ihtiyaçlarına odaklanır ve bir süre sonra Ayşe, Mert'in çok değiştiğini, eskisi gibi hedefleri ve hırsları olan bir adam olmadığını söyleyerek Mert'i terk eder ve tam olarak Mert'in manipüle edilmesinden önceki hali gibi bir adam bulup onu da aynı hale sokmaya çalışmalarına başlar. Bu böyle bir kısır döngü şeklinde Ayşe mutsuz, yaşlı, otuz iki tane kedisi olan huysuz bir teyze olana kadar devam eder. Sonra Ayşe, Ayşe teyze hayatını mahvetmesine sebep olan hataları başka bir genç kıza aktararak onun da hayatını mahveder.
Peki bu duygusal şantaj manipülasyonu sizde nasıl etkiler yaratır? bir. Kendi önceliklerini unutma ve hedeflerden kopma. Duygusal şantaj, toksik bir kadın tarafından manipüle edilen bir erkeğin hayatında derin ve çok katmanlı etkiler yaratır. Bu manipülasyon türü erkeğin zihinsel, duygusal ve hatta fiziksel sağlığını tehdit eden bir dizi sonucu tetikler. Duygusal şantaj erkeğin kendi kişisel ve profesyonel önceliklerini ikinci plana atmasına neden olur. Manipülatör suçluluk, korku veya bağlılık gibi duygusal araçları kullanarak erkeğin zamanını, enerjisini ve kaynaklarını kendi ihtiyaçlarına yönlendirmesini sağlar. Yani eğer kendi ihtiyaçlarınızı ve profesyonel önceliklerinizi ikinci plana atmazsanız onu yeterince sevmiyor olursunuz. Bu şekilde sizi sürekli suçlu hissettirmeye çalışır. Ve bu süreçte maalesef erkek kendi hedeflerinden, kariyer planlarından ve kişisel gelişiminden uzaklaşır. Mesela Mert'in senaryosunda Ayşe'nin sürekli beni ihmal ediyorsun şeklindeki suçlamaları Mert'in iş yerinde kritik bir projeye odaklanmasını engeller. Mert terfi fırsatını kaçırır ve iş yerinde performans düşüşü yaşar. Bu sadece maddi kayıplara değil, aynı zamanda Mert'in kariyerine olan tutkusunu ve öz saygısını da zedeler. Manipülatör burada erkeğin kendi ihtiyaçlarını bencilce veya yanlış olarak görmesini sağlar. Örneğin siz dışarıya çıkıp kendinize vakit ayırmak istediğinizde, biraz kendi başınıza zaman geçirmek istediğinizde, atıyorum bir kafeye gitmek istemiş olun. Bu hemen karşı taraf tarafından sen beni aldatmaya çalışıyorsun, senin gözün dışarıda gibi şeylerle suçlanır. Ve bu şekilde erkek kendi hedeflerini takip etmenin ya da kendi isteklerini yapmanın, kendisine vakit ayırmanın, kendi başına bir şeyler yapmanın ya da arkadaşlarıyla bir şeyler yapmasının, kısacası hayatında sevgilisinin dahil olmadığı bir alanın olmasının ilişkisini riske atacağına inanır ve bu nedenle manipülatörün taleplerine öncelik verir. Bunun uzun vadeli sonuçları ise erkek kendi amaçlarını tamamen unutabilir ve hayatın kontrolünü manipülatöre teslim eder. Bu erkeğin yaşamdan tatmin olma hissini kaybetmesine ve potansiyelini gerçekleştirememesine yol açar. Çünkü tüm varlığı ve varlığının tüm değeri o kadını mutlu etmeye endekslenir ve buna indirgenir. İkinci önemli etki özgüveninizin azalmasıdır. Duygusal şantaj erkeğin kendine olan güvenini sistematik bir şekilde aşındırır. Manipülatörün sürekli suçlamaları, sitemleri veya yeterince iyi ve yeterli olmama imaları erkeğin kendi değerini sorgulamasına neden olur. Erkek manipülatörün ihtiyaçlarını karşılayamadığı için kendini yetersiz hisseder. Örneğin Mert'in senaryosunda Ayşe'nin "Eğer beni gerçekten sevseydin böyle yapmazdın" gibi yorumları karşısında Mert kendini sürekli suçlu hisseder. Zamanla Mert kendi karar alma yeteneğinden şüphe duymaya başlar ve Ayşe'nin onayına bağımlı hale gelir. Bu Mert'in iş yerinde liderlik yapma güvenini ve sosyal çevresinde özgüvenli bir duruş sergileme yeteneğini zayıflatır. Çünkü aşk hayatında hayatının en özel ve onu en çok duygusal anlamda etkileyen alanında pasifleştirilmek, ve sevgilisi ya da karısı tarafından yönetilmek onu hayatının diğer alanlarında da zamanla pasifleştirmeye başlar. Örneğin önceden herkese kolayca liderlik yapabilen ve saygı gören bir adam bir süre sonra bir bakmışsınız ki başkalarının ağzına bakan, pasifleşmiş, kendi başına ya da grupla ilgili kararlar alamayan ve sürekli kendinden şüphe eden bir adama dönüşür. Manipülatör erkeği şu şekilde manipüle eder. Eğer sen benim ihtiyaçlarımı karşılayamıyorsan sen yetersiz bir erkeksin. Bu hissi manipülatör erkeğin bilinçaltına işler. Bu aynı zamanda cinsiyet rollerimizden dolayı bizim bilinçaltımıza da kazınmıştır. Biz erkeklerden kadınları mutlu etmemiz beklenir. Kendi varoluşumuzu fark ettiğimiz andan beri ve kadınlardan hoşlandığımızı, kadınlarla bir şeyler yaşamak istediğimizi anladığımız andan itibaren bu konuyla ilgili dinlediğimiz tüm kaynaklar, tüm şarkılar, tüm şiirler, tüm kitaplar, bu konuyla ilgili aldığımız tüm tavsiyeler erkeklerin kadınları kovalaması gerektiğini, onları elde etmek için çabalaması gerektiğini, mutlu bir kadının mutlu bir hayat anlamına geldiğini, sen kadına ne verirsen kadının da sana onu vereceğini ve bu gibi benzeri sosyal şartlandırmalarla beyni yıkanır ve bu da erkeklerin genellikle bu şekilde toksik kadınlar tarafından manipüle edilmelerini kolaylaştırır. Bu yüzden hayatımızdaki kadın mutsuz hissettiğinde bunu biz bizim suçumuz gibi hissederiz. Çünkü biz erkeğiz ve bizim görevimiz ve varlığımızın amacı kadınları mutlu etmek. İşte manipülatör bu sosyal kondisyonu çok iyi bir şekilde kullanır. Sürekli suçluluk hissettirme, erkeğin kendi yeterliliğini ve değerini sorgulamasına yol açar. Red Pill'e göre bir erkeğin özgüveni dışsal doğrulama aranmadan kendi içsel değerlerine dayanmalıdır. Ancak duygusal şantaj bu içsel temeli sarsar. Sonuç olarak özgüven kaybı erkeğin hem kişisel hem profesyonel hayatında risk almaktan kaçınmasına, karar verme süreçlerinde tereddüt etmesine ve kendini sürekli ikinci plana atmasına neden olur. Üçüncü etki manipülatöre bağımlı hale gelmektir. Duygusal şantaj erkeği manipülatöre duygusal ve bazen maddi olarak bağımlı hale getirir. Manipülatör erkeğin duygusal ihtiyaçlarını kontrol ederek onun bağımsızlığını elinden alır. Erkek manipülatörün ruh haline ve taleplerine göre hareket etmeye başlar. Örneğin Mert Ayşe'nin sürekli sen bensiz ne yapabilirsin ki ya da senin için bu kadar fedakarlık yapıyorum, sana saçımı süpürge ettim gibi sözleriyle duygusal olarak Ayşe'ye bağlanır. Ayşe'nin sevgisini kaybetme korkusu Mert'in kendi ihtiyaçlarını tamamen göz ardı etmesine ve Ayşe'nin taleplerine boyun eğmesine neden olur. Mert Ayşe'nin onayı olmadan kendini değerli hissetmemeye başlar. Manipülatör burada erkeğin duygusal güvenliğini kendi varlığına bağlar. Erkek manipülatörün sevgisini ve onayını kaybetmenin kendi varlığını tehdit edeceğine inanır. Bu Red Pill'in vurguladığı bireysel özerkliğe tamamen ters bir durumdur. Sonuç olarak erkek manipülatöre bağımlı hale geldikçe kendi bağımsız karar alma yeteneğini kaybeder. Bu bağımlılık erkeğin diğer sağlıklı ilişkiler kurmasını engeller ve manipülatörün kontrolünü pekiştirir. Dördüncü bir diğer önemli etki ise erkeğin kendi kimliğini kaybetmesidir.
Duygusal şantajın en yıkıcı uzun vadeli etkilerinden birisi budur. Manipülatörün taleplerine sürekli uyum sağlamak erkeğin kendi ilgi alanlarını, hobilerini, sosyal çevresini ve kişisel değerlerini terk etmesine yol açar. Erkek kendini manipülatörün ihtiyaçlarına adanmış bir araç gibi görmeye başlar. Örneğin Mert, Ayşe'nin talepleri nedeniyle arkadaşlarıyla basketbol oynamayı, hobisi olan fotoğrafçılığı ve kendi kişisel gelişimine ayırdığı zamanı bırakır. Ayşe'nin sürekli bizim için daha fazla vakit ayırmalısın baskısı, Mert'in kendi tutkularını ve kimliğini unutmasına neden olur. Mert bir süre sonra kendini Ayşe'nin sevgilisi olmaktan ibaret bir rolde bulur ve zamanla Ayşe, Mert'i kendi hayatının merkezinde olan başka bir erkeğin hayatının bir parçası olmak için terk eder. Burada manipülatör erkeğin kimliğini kendi ihtiyaçlarına göre yeniden şekillendirir. Erkek kendi benliğini ifade etmek yerine manipülatörün beklentilerine uygun yeni bir kimliğe bürünür. Red Pill bir erkeğin kendi kimliğini korumasını ve dışsal baskılara karşı durmasını savunur. Ve sonuç olarak kimlik kaybı erkeğin yaşamdan tatmin olma hissini tamamen ortadan kaldırır. Erkek kendi değerlerini ve amaçlarını yeniden keşfetmek için uzun bir iyileşme sürecine ihtiyaç duyar. Ve işin en ironik tarafı, erkek bunu yaptıkça kadını mutlu etme ihtimali daha da azalır. Bu yüzden kadın daha da mutsuz olur ve kadının mutsuzluğundan dolayı erkek daha da acı çeker ve bu bu şekilde bir kısır döngü gibi devam eder. Erkek ne kadar çabalarsa içinde bulunduğu işkenceyi o kadar kendisi için daha ağır bir hale getirir. Bir diğer önemli etki sosyal izolasyondur. Bu sadece duygusal şantaj için değil, genel olarak diğer manipülasyon tekniklerinde de ortak olarak gözlemlenen bir etkidir. Duygusal şantaj erkeğin sosyal çevresinden kopmasına neden olur. Manipülatör erkeğin arkadaşlarıyla veya ailesiyle geçirdiği zamanı sorgulayarak veya bu ilişkileri tehdit olarak görerek erkeği izole eder. Bu erkeğin destek ağını zayıflatır ve manipülatöre daha fazla bağımlı hale getirir. Bir de şöyle bir şey var. Eğer erkek dışarıya açık olursa ve sağlıklı bir sosyal hayatı olur da olursa, hayatında sevdiği ve değer verdiği başka insanlar olursa, o insanlar o erkeğin bir manipülasyon altında olduğunu ve sevgilisinin kendisine şantaj uyguladığını fark edebilirler ve o erkeği bu konuda uyarabilirler ve manipülatörün en büyük korkularından bir tanesi budur. Bu yüzden o erkeğin hayatında özellikle aklı başında olan ve çerçevesi sağlam olan, sağlam bir ilişkisi olan, ilişkisinde liderlik pozisyonunda olan maskülen erkekleri o adamın hayatından çıkarmaya çalışır. Örneğin bir halı sahaya gitmek isterseniz evde kıyamet kopar. Hele ki evliyseniz ve çocuk, çocukluysanız. Mesela işten eve geldin, çarşamba günleri arkadaşlarınla halı sahaya gidiyorsun. Fakat hatun senin bu akşam halı sahaya gittiğini öğrenince birden cazgır koparmaya başladı. Ben bütün gün çalıştım, saçımı süpürge ettim, yemek hazırladım, bulaşıkları yıkadım, çamaşırları kuru, yıkadım, kuruttum, cart curt çocuğumuza baktım. Ama sen işten eve gelir gelmez bizden kaçmak istiyorsun, bizimle hiç vakit geçirmek istemiyorsun. Bu arada bunu gerçekten böyle yapıyorsanız tabii ki sıkıntı ama bu durumda kadın Karısına ve çocuklarına yeterince zaman ayırmayı bırak, çok fazla zaman ayırıyor olmasına rağmen yine bilerek bunu yapıyor. Bunun etkisi de mesela Mert'in örneğinde Ayşe'nin arkadaşlarınla geçirdiğin zamanı benimle geçirsene gibi yorumları nedeniyle onları benden daha mı çok seviyorsun cart curt gibi <laughs> söylemleri nedeniyle arkadaşlarıyla görüşmeyi azaltır. Ayşe'nin kıskançlık krizleri Mert'in ailesiyle bile mesafeli olmasına yol açabilir. Evet, gerçekten dışarıda kocasının ailesiyle vakit geçirmesini istemeyen, ailesiyle kendisi arasında bir seçim yapmaya onu zorlayan ve ailesinden tamamen koparan kadınlar var. Bunun nihai amacı da çocuğun sosyal çevresini sadece kendisinden ibaret hale getirmek. Bu izolasyon manipülatörün kontrolünü güçlendiriyor. Yapmalarının sebebi bu. Çünkü erkek dışsal destek kaynaklarından yoksun kalıyor. Red Pill bir erkeğin sosyal sermayesinin özelliğini korumasında kritik olduğunu vurgular. Ve sonuç olarak erkeğin yalnızlık hissetmesine, sosyal izolasyon ve manipülatörün etkisine karşı direnç gösterme yeteneğini kaybetmesine neden olur. Yani sizi daha kolay manipüle eder. Bu manipülasyonun uzun vadede etkileri daha da artırılabilir. Örneğin zihinsel ve hatta fiziksel sağlığınız bozulur. İlişkisel ve finansal anlamda kayıplar yaşarsınız. Hatun sizden sürekli pahalı hediyeler ve tatiller talep eder. Bu şekilde maddi birikimlerinizi tüketirsiniz. Bu manipülasyondan dolayı sürekli suçluluk ve stres yaşayacağınızdan dolayı bu size baş ağrıları ve kaygı atakları olarak bile geri dönebilir. Hatta fiziksel olarak daha halsiz hissedersiniz. Karar alma yeteneğiniz zayıflar. Herhangi bir şey yapmadan önce hep onun fikrini sormaya başlarsınız. Ve bu da elbette sonu ya aldatılma ya da ayrılık olacak şekilde biter. Peki bu manipülasyondan nasıl uzak durabilirsiniz? Şimdi çözüm önerileri vereceğim ve bu çözüm önerileri sadece bu manipülasyon için değil, genel olarak tüm manipülasyonlara karşı kullanmanız gereken, hatta manipüle edilseniz de edilmeseniz de düzenli olarak zaten uymanız gereken kurallar. Birinci kuralımız abi, çerçevene sadık kal. Kendi hedeflerini, ihtiyaçlarını ve değerlerini netleştirmek, manipülatörün suçluluk hissettirme taktiklerine karşı bir savunma oluşturur ve bunları bir kez belirlediğin zaman tıpkı dininmiş gibi sadık kalmalısın. Senin ihtiyaçların, hedeflerin ve değerlerin hayatındaki herhangi bir başka insandan daha önemli olmalı. Önce sensin. Eğer kendini kendi hayatında öncelik haline getirmezsen başka kimse bunu senin için yapmaz. Çerçeveyi korumak üzerine verilen tavsiyelerin çoğu zaten bununla ilgilidir. Çerçeveyi kadına veren erkek, kadının hayatında, onun gerçekliğinde yaşıyor demektir. Kendi hayatının baş kahramanı olmaktan başkasının hayatında bir yan karakter olmak için çıkmıştır. Bunu yaparsan kadın er ya da geç seni kendi hayatının baş kahramanı olan başka bir erkek için terk eder. İkinci önemli kural, hayır demeyi öğrenin abi. Hayır diyebilmek çerçevenizi korumak için önemli bir adımdır. Fakat bu konumdaki erkekler en küçük şeye bile hayır diyemeyecek hale gelene kadar boğazlarına kadar suçlulukla, do- suçlulukla doldurulmuşlardır.
Eğer siz de bu konumdaysanız şunu anlayın. Hayır dediğiniz için suçlu değilsiniz. İş hayatınızın yoğun geçmesinden dolayı kız arkadaşınızla buluşmaya çıkamadığınız için suçlu değilsiniz. Ya da spora gitmeniz gereken vakitte kız arkadaşınız sizi sürekli buluşmak istediği için mesajlaşmak ve telefonda konuşmak için darlıyor ve siz beş dakika geç cevap verdiniz diye bana hiç vakit ayırmıyorsun diye ağlamaya başladığı için siz suçlu değilsiniz. Daha önemli işleriniz olduğu için ona vakit ayıramadığınız zaman suçlu değilsiniz. Özür dilemenize de gerek yok. Bunların hiçbirisi sizin suçunuz değil. Siz anlayışlı ve sağlıklı bir kadınla değil, narsist, manipülatif ve toksik bir kadınla birliktesiniz. Bir gün bir buluşmanızı geçerli ve makul bir sebep vererek reddedin. Ya da birkaç saat telefonunuza bakamayacağınızı, eğer size yazar ya da ulaşmaya çalışırsa müsait olduğunuz zaman cevap vereceğinizi söyleyin. Eğer bu talebinize saçma salak tepkiler vererek karşılık veriyorsa ayrılın gitsin. Bazen kangren olan bölgeyi kanser tüm vücuda yayılmadan kesmek yapılabilecek tek şeydir. Özür dilemekten kaçının. O üzülse bile siz bunu onu üzmek için yapmadınız. O halde özür dilemenize gerek yok. Ve bir diğer önemli kural, duygusal manipülasyona karşı uyanık olmanız lazım. Manipülatörün suçluluk, korku veya bağlılık manipülasyon taktiklerini fark ettiğinizde anında bunları isimlendirin. Beni sevseydin bunu yapardın gibi laflarla karşılaştığında şu an bana suçluluk hissettirme manipülasyonu uyguluyorsun. Ya da sen adam değilsin gibi laflarla sizi erkekliğinizden vurmaya çalıştığında utanma manipüla- utandırma manipülasyonun çok bayatmış. Bu manipülasyonu normalleştirmeni önler ve zihinsel berraklık sağlar. üç. Kendi mutluluğunu önceliklendir. Kendi zihinsel ve duygusal sağlığını merkeze al. Manipülatörün taleplerini değil. Spor, meditasyon veya hobiler gibi kendine yatırım yapacağın aktiviteler planla. Mert, Ayşe'nin mesela talepleri yerine basketbol oynamaya devam ederek kendi mutluluğunu koruyabilirdi. Ayşe bunun karşılığında ilişkiyi bitirme ultimatomlarıyla geldiğinde Mert böyle saçma bir sebepten bitecekse zaten hiç olmaması gereken bir ilişkidir bu diye düşünebilirdi. Ve en önemlisi bırak ip inceldiği yerden kopsun. Bu verdiğim tavsiyelerden hiçbiri eğer sen kızdan ayrılma ihtimaline hazır değilsen çalışmaz. Kendini kızın yeterince yanlış yaptığı takdirde kaybedebileceği kadar değerli bir ödül olarak görmen lazım. Eğer her davranışa sabır gösterirsen bu seni değersizleştirir. Eğer sen kendini değersizleştirirsen hiçbir kadın ve hiçbir insan senin isteklerine ve hayatına saygı duymaz. Eğer kız arkadaşının taleplerini karşılamak yerine basketbol oynamaya, spor yapmaya ya da arkadaşlarınla içmeye gittin diye kız senden ayrılacaksa bırak ayrılsın. Bu kadar küçük meseleler onun için ilişkinizi riske atmaya ve ayrılık tehditleri savurmaya yetiyorsa zaten sana değer vermiyor demektir. Hayatında bu kadar baş ağrısı yaratan kadınlar zaten olmamalı. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi, paylaşmayı, beğenmeyi, destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.